Selamün aleyküm. Hacer'in Lezzetleri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Sizler için muhteşem bir kahvaltılık tarifi vereceğim. Değişik tarifleri arayanlar için muhteşem bir tarif. Çok kolay, çok da lezzetli. Herkesin evinde bulunacak malzemeyle yapılabilecek bir tarif. Öncelikle patateslerimizi güzelce yıkadık, kabuklarını soyduk. Elma dilimin şeklinde dilimleyelim, küp küp doğrayalım. Bu şekilde haşlarsak daha güzel olur, daha lezzetli olur. Bu şekilde doğrayalım. Hem çabuk pişer, hem lezzet içerisinde kalır. Tabağımızı alalım, oradan tenceremize koyalım. Tenceremize koyalım. Üzerine iki bardak su ilave edelim. Daha sonra da bir tatlı kaşığı tuz ilave edelim. Suyun sıcak ya da soğuk olması önemli değil. Elinizde sıcak su varsa kullanırsanız daha kolay olur. Karıştıralım. Tuz karışsın. Kapağını kapatalım. Patatesimiz haşlansın. Patatesimiz haşlandı gördüğünüz gibi. on dakika yeterli haşlamaya. Patateslerimizi kasemize alalım. Patatesi ezeceğiyle ezelim. Bu şekilde ezeceğiniz yoksa çatal yardımıyla da ezebilirsiniz. Bütün haşlayıp rendeleyebilirsiniz de, o şekilde de olur. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde yapabilirsiniz. Üzerine baharat, kimyon, pul biber, toz biber, tuz, maydanoz, çeyrek bağ, bağ ince ince doğrayalım. Maydanoz sevmezseniz taze soğan da olur, dereotu da olur. yüz gram kaşar peyniri rendeledik, içerisine ilave ettik. Kaşar peyniri yoksa normal peynir de olabilir. yüz gram nişasta, buğday, mısır hiç fark etmez. Elinizde ne varsa kullanabilirsiniz. Nişasta yoksa un da kullanabilirsiniz. Güzelce yoğuralım. Hamurumuzun içerisine yağ koymuyoruz. Görüyorsunuz, hamur şeklini alması lazım. Elimize yoğururken birazcık yağlayalım, elimize yapışmasın.
Hamurumuz hazır. Elimi yağladım top ederken. Bu şekilde yuvarlak yaparken elimizi yağlayalım. Masamı da çok hafif unladım. Nişastayla un serpiştirdim. Bu şekilde yuvarlak yapalım. Ben bu şekilde yuvarlak yapamam demeyin, çok kolay oluyor. Elimizle güzelce sıkalım. Yuvarlak hale gelecek şekilde çevirelim. Boyutunu kendiniz ayarlayın. İster daha büyük yapın, ister daha küçük yapın. Tahtamızın üzerine dizdik. Bu şekilde kızartması daha kolay olur. İster fırına verin, ister yağda kızartın. Nasıl isterseniz, nasıl kolayınıza gelirse. Fırına da verseniz on beş dakika yeterli. Bu şekilde yapıp akşamdan hamurunu yapın. Sabah kalkın kızartın. O şekilde de kolay olur. Bu şekilde hamur kartıyla keselim. İsterseniz bıçakla kesin. Boyutlarını kendiniz ayarlayın. Ne kadar büyüklükte isterseniz o şekilde olabilir. İçerisinde kabartma tozu yok. Maya yok. İçerisinde yumurta yok. Yumurta sevmeyenler için çok kolay bir tarif. Çok da lezzetli. Tavamıza yağımızı koyduk. Ben biraz fazla yağ koydum. Bu kadar yağ koymaya gerek yok. Kızmış yağa patateslerimizi koyalım. Ben yağda kızartmayı sevmiyorum derseniz fırına da verebilirsiniz. Üzerine bir yumurta sarısı sürün. Fırına verin. on dakika, on beş dakika yeterli. Siz masayı hazırlayana kadar patatesleriniz pişecek. Kızaranları tabağımıza alalım. Gördüğünüz gibi yağda çekmeyen bir tarif. Yağın birazını boşalttım. Yağ azalmış derseniz yağın birazını boşalttım. Az yağda daha güzel kızarıyor. Çevirelim. Tavaya da fazla koymayalım. Çevirmesi zor oluyor. Ben biraz fazla koyduğum için çevirmekte biraz zorlandım. İçerisini az korsak tavayı sallayınca da çevrilir. Her tarafına gelir. Birazcık maşaya yapışıyor içi kaşarlı olduğu için. O kadar önemli değil. Kızaranları da alalım.
Normalde patates pişmiş. Sadece nişastasının pişmesi lazım. İçine maydanozunun pişmesi lazım. O kadar. Kahvaltılığım hazır. Görüyorsunuz. Sıcak sıcak tüketirseniz daha güzel olur. İçi kaşarlı olduğu için. Çok lezzetli. Görüyorsunuz. Benim çocuklarım çok sevdi. Çok da beğendi. İçerisine normal peynir de koyabilirsiniz. Peynir sevmiyorsanız hiç de bir şey koymayabilirsiniz. Sadece patatesle, baharatla, maydanozla da olur, nişastayla da. Evet arkadaşlar, videomu buraya kadar izlediyseniz beğenip paylaşmayı unutmayın. Bildirim zilini açarsanız güzel tariflerimden haberdar olacaksınız. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Afiyet olsun.